Kaliforniya'nın bir şehrinde Max adında büyük ve güçlü bir köpek yaşıyordu. Melez bir ırktı ama çok güzel ve kuvvetli görünüyordu. Onun sahibi ailesiyle birlikte yaşayan Yargıç Robert'tı. Bir gün Yargıç Robert'ın doğum günüydü. Bir adam Max'i gördü, çok beğendi ve onu yakalamak istedi. Sessizce geldi, Max'e şeker verdi ve onu kandırarak bir kutuya kapattı. Max yüksek sesle havlayarak sahibini çağırdı ama kimse duymadı. Bir süre sonra adam kutuyu trene koydu ve Max'i kuzeyin uzak bölgelerine götürdü. Ertesi gün biri kutuyu açtı. Max kaçmak istedi ama bir adam onu sopayla dövdü. O zaman Max kavga etmenin işe yaramayacağını anladı. Yavaş yavaş Max ve diğer köpekler Alaska'nın Skagway şehrine getirildi. Orası çok soğuktu ve her yer karla kaplıydı. Max hayatında ilk defa kar görmüştü. Bu onun için yeni ve korkutucuydu. Oradaki insanlar altın aramak için buzlu dağlarda kızak çekecek köpeklere ihtiyaç duyuyorlardı. Max satın alındı ve bir kızak ekibine katıldı. Ekibin sahibi posta taşımakla uğraşan David'ti. Ekibin zaten bir lider köpeği vardı. Adı Shadow'du. Diğer köpekler de yabancıydı ve Max ile arkadaş olmak istemiyorlardı. Max başta çok zorlandı çünkü o evde rahat bir hayat sürüyordu. Şimdi ise gece gündüz kızak çekmek zorundaydı. Yavaş yavaş karın üzerinde nasıl uyuyacağını, nasıl çalışacağını ve sürüyle nasıl uyum sağlayacağını öğrendi. Geceleri her köpeğe balık verilirdi ama Shadow zayıf köpeklerin balıklarını zorla alırdı. Bunu gören Max kendi balığını o zavallı köpeklere verirdi. Bir gün herkes susuz kalmıştı ve göl buzla kaplıydı. Max patileriyle buzu kırarak su çıkardı. Diğer köpekler çok sevindi ama Shadow öfkelendi. Bir gece tavşanı kovalarken tüm köpekler koşuyordu. O sırada Shadow fırsat bulup Max'e saldırdı. Başta Max kavga etmek istemedi ama Shadow öldürücü bir hamle yapınca tüm gücüyle karşılık verdi ve Shadow'u yendi. Bundan sonra Shadow sürüyü terk etti. Ertesi günden itibaren Max ekibin yeni lideri oldu. Başta David, Max'in ekibi yönetebileceğine inanmadı. Ama ona şans verince Max herkesi hızla ve akıllıca yönlendirdi. Bir defasında dağdan kar fırtınası indi. David sola dönmelerini emretti ama Max sezgileriyle sağa döndü. Bu doğru yoldu ve herkesin hayatı kurtuldu. O andan itibaren tüm köpekler ve insanlar Max'i gerçek bir lider olarak görmeye başladılar.